Evet adamım. Geliyor mu? Gel bakalım. Şu anda Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyünün Asmalı mevkiindeyiz. Orman içinde keşif yapıyoruz. Nereden gideceğim? Ne? Buradan ey sel gidermiş ha. Adamım. Anlatmam. Buranın geçmişiyle ilgili.
Burası bizim Asmalı dediğimiz bölge. Dedem rahmetli sürekli bu yoldan yaya olarak bahçesi vardı aşağıda göstermiştim.
Şu patika yoldan değil mi?
Patika yoldan gidiyordu.
Aha.
Oradan doğal domates, biber, patlıcan, kabak, salatalık her şeyi yetiştirir. Akşam güzel bir poşet alır veya poşet yok o zaman da güzel bir çantanın içine koyar, eve getirirdi. Buralar ormanlık, eskiden daha sıktı. Ormanlar yine biraz kesilmiş. Bakma sen, bunlar 200-300 yıllık ağaçlar.
Evet.
Güzel bir alan burası. Gökgedik'te oluyor.
Çavuş Ahmet'ten biraz bahsetsen bu sırada, çünkü rahmetli çok muhterem bir adamdı.
Ahmet Çavuş benim dedem, yani babamın babası. Kendisi gazidir. Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Çanakkale Savaşı'na katılmış. Bu zafer şey var, Dumlupınar Zaferi'ne katılmış. Orada yaralanmış. Yaralanınca ayağını kesmek istemişler. Tabii yaralıları aldıktan sonra şeye götürüyorlar ya, revire.
Hı hı.
Orada ayağını keseceklermiş ama orada ayağını doğrultmak için biraz çekince o pıhtılaşmış kan boşalınca ayağını kesmekten vazgeçmişler. Ve dedemin aslında buldukları yerde künyesi unut düşmüş yani savaş esnasında künyesini memlekete göndermişler. Annesi babası öldü diye gıyabi cenaze namazı kılınmış. Yasını tutmuşlar, ağlamışlar. Fakat aradan yıllar geçtikten sonra dedem bir gün çıka gelmiş. Annesi o kadar sevinmiş ki üzerini başını parçalamış, çok sevinmiş, sarılmış boynuna. Yani kısaca özet olarak dedem rahmetlik böyle bir adammış.
Şimdi dedem bu bahçeye çok önem verirdi biliyorsun.
Evet.
Ondan dolayı diyorum ki bu bahçede bizim de Şu anda sahipsiz kalmasından dolayı atıl kaldı ve orman vasfına doğru dönmüş.
Evet.
Buraya bir proje yapmak için şu anda geldik. İnşallah nasıl bir şey yaparsak ne olur istişare ediyoruz.
Valla suyu var. Güzel suyu var. Yani beş parmak gibi güzel bir su çıkıyor etrafında.
Hı hı.
İçine havuzda yapılabilir. Oturacak çardak, güzel böyle camekanlı yerler yapılabilir. İşte büyük biliyorsun orada ağaçlarımız var.
Hı hı.
Böyle o ağaçların dibine çardaklar yapıp oturabiliriz yazın. Yani güzel bir yer.
Yani dedemin anısını yaşatalım inşallah. Buna karar verdik.
İnşallah.
Allah da inşallah bize muvaffak eder.
Teşekkür ederim.
Şu anda da eski anılarımızı tazeliyoruz.
Tamam inşallah.
Bugün abimle birlikte buraya geldik. Burada dikmiş olduğumuz ceviz ağaçlarını suladıktan sonra şimdi yolu bile unutmuşum. Yanlış yerden gittim. Şimdi patika yola yeniden çıkıyorum ve abimin izinden devam edecek. Biz de bu bahçeyi yaptıktan sonra siz değerli dostlarım hepsini de buraya davet ediyoruz inşallah.